Planlı, kurallı ve kimlikli bir AntalyaİçinÇalışıyoruz dedik ve bu hafta vatandaşlarımızın talebi üzerine Kaş ilçemizin Yat Limanı girişinde kanalizasyon ve altyapı çalışması gerçekleştirdik. Serik, Boğazkent, Karadayı grup yolu çalışmasını beş milyon T L'lik yatırım bedeliyle hayata geçirdik. Vatandaşlarımızın taziye evlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için masa, sandalye, çadır alımı ve dağıtımı gerçekleştirdik. Gaziantep'te depremzede vatandaşlarımızın kişisel bakımlarını giderebilmeleri için mobil kuaför tırımızla hizmet vermeye devam ediyoruz. Antalya'mızda misafir ettiğimiz depremzede vatandaşlarımız için gezi programı düzenledik. Gaziantep'te depremzede vatandaşlarımızın barınma ihtiyaçlarını kolaylaştırmak için konteyner kurulumlarımız devam ediyor. Uncalı Kent Mezarlığı'ndaki morg, gasilhane ve caminin üç kat büyümesini sağlayan projemizi tamamlıyoruz.